Eğer ne yapmak istediğinle ilgili bir fikrin yoksa kendin dahil hiç kimseyi ikna edemezsin. İki tane sorudan birincisi ben kimim sorusudur. Elindeki malzemeyi bilmeden yol yürüyebilmen mümkün değildir. Bu orijin noktası hocam. İkinci cevaplaman gereken soruysa kim olmak istiyorum sorusu. Bu iki sorunun cevabını vereceksin. Biraz kaba söyleyeceğim. Çok çalışman lazım be. Çok çalışman lazım hocam. Öyle istemek başarmanın yarısıdır, hedefler olsun falan. Çok güzel ve gönderin evrene mesajları. İnşallah istediğiniz döner size. Ben hiç denk gelmedim ha, haberiniz olsun. Yeterince emek verilmeden olmuş bir şeye elli yaşında birisi olarak söylüyorum size, hiç denk gelmedim. Bir tane dert var. Kendini tanıyacaksın, onunla, ondan sonra da hedef belirleyip yol yürüyeceksin. Hedef belirlemek demek de böyle kuru kuruya şu demek değil. Hedef berraklığı davranış seçiminin kaynağıdır. Gideceği yere bilen insan onunla uyumlu davranışlar seçer. Hepiniz aynı malzemenin içinden, aynı eğitimlerden ve aynı şekilde gelince ben seni neye göre seçeceğim ya?